Şimdi Okay. Çağ. O noktada Hakan yerde kaldı bir.
Ama çok güzel atıyordu ya.
Moore.
Çok güzel kaçırdı.
Çalhanoğlu. Geriye doğru döndüler. Connor Roberts. Çağlar. Kaan. Tekrar Çağlar. Burak arka tarafa doğru. Karşılayan Ben Davies. İlk müdahalenin olduğu anda Burak zaten offside pozisyonundaydı. Topa yaklaştığı anda yan. Tekrar James. Ortası geldi. Kafa vuruşu, top üstten dışarıda. Çok net bir pozisyondu sevgili seyirciler. Kiefer Moore, az önce de söylediğim. Ama kalecinin üzerine. Kaan. Taça gönderiyor Kaan Ayhan. Gareth Bale yükseldi. Top boşta kaldı. İyi çıkardık. Hakem yok bir şey diyor. Umut Meraş. Çağlar. Zenginliği 17 dakika itibariyle rakibimizde 0-0 eşit.